Bugün mutfağımızda evimizin hamarat kadını Sevil Hanım var. Sevil Hanım bugün bize ne yapacak?
Bugün size e, anneannemin en çok sevdiği bir tarifi yapacağım. Anneanne poğaçası yapacağım. Yumuşacık, çıtır çıtır, çocukların da yiyebileceği ayrıyetten ve çok seveceği bir poğaça yapacağım.
Sevil Hanım, bize malzemeleri sayar mısınız?
Tabii ki hemen. Elimizde yarım su bardağı kadar bir sıvı yağımız var. Bir yumurtanın beyazı, bir yumurtanın sarısı, bir kase kadar yoğurdumuz, üç kaşık mayamız, iki tatlı kaşığı kadar tuzumuz, üç yemek kaşığımız kadar şekerimiz ve alabildiğin, alabildiğince un.
Sevil Hanım, elinizdeki ne?
Yoğurma kabımız. Bunda yoğuracağız bu poğaçamızı.
İşlemlerimizin sırası nasıl?
Tabii ki isterseniz hemen başlayalım. Ee, önce unumuzu ben katıyorum şu şekilde. Ortasına şöyle bir çukur açıyorum. İçerisine önce sıvı yağını, ondan sonra mayamızı döküyorum. Bir paket mayamızı döküyoruz. Ee, yumurtamızın beyazını döküyoruz sonrasında. Tuzumuz ve şekerimizi ilave ediyoruz. Üzerine de yoğurdumuzu ekledikten sonra yoğurmaya başlayacağız.
Sıyır sıyır. Ne kadar yoğuruyoruz?
Ee, kulak memesi kıvamında yoğuracağız. Çok sert olmamasına dikkat edeceğiz.
Bismillah.
Bismillah diyerek başlıyoruz. Evet, tekrar da hatırlatmakta fayda var. Alabildiği kadar un koyuyoruz. Var gene.
E, şimdi hamurumuzu yoğurduk. E, top haline getirdik. E, bunu beze haline getirerek topak topak yapacağız ve e, dinlendirmeye bırakacağız. Bir kırk beş dakika kadar bir dinlendirmesi gerekiyor. Ondan sonra fırınımıza vereceğiz dinlendirdikten sonra. E, dinlendirdikten sonra da orayı söylemeyi unutmuşum bu arada. E, fırına vermeden önce üzerine yumurta sarısı ve şey yapacağız. E, susam ve çörek otu dökeceğiz. İsterseniz siz arasına bunun peynir, e, dereotu falan koyabilirsiniz. Herkesin tercihine bağlı. Bakalım, izleyelim ve görelim. E, ben pişirmeyi yağlı kağıt kullanıyorum. Hani altını yağlamıyorum tepsinin. Yapışma da yapışmıyor. Böyle daha kolay ve pratik oluyor. Şu şekilde seriyorum. Ve bu şekilde topak yapıyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. Ve tepsimizi dinlenmeye bırakıyoruz.